Yeni bir yemek tarifi videosundan herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Antalya usulü kabak tatlısı yapacağız. Hem mevsimindeyiz, aynı zamanda çok da pratik bir tarif olacak bu. Hazırsanız tek tek malzemelerimizi tanıyıp tarifimize geçelim. İlk malzememiz güzelce temizlenmiş ve ayıtlanmış bal kabağı, 2 su bardağı toz şeker, Antalyalılar için olmazsa olmaz tahin ve son olarak bu muhteşem tatlıyı taçlandırmak için ceviz. Hadi hazırsak hep beraber tarifimize geçelim. Kabaklar burada, tencere burada. Hadi o zaman ne duruyoruz? Hadi dizmeye başlayalım. Kabakları şöyle yeşil yüzleri alta gelecek şekilde tek tek özenle diziyoruz. Pişirme işlemimiz iki aşamadan oluşacak. İlk başta ocakta haşlayacağız. Daha sonradan fırına verip üstlerini böyle hafiften kızartacağız. Evet arkadaşlar, tek tek tenceremize oturttuk kabaklarımızı. Şimdi şekerini üzerine vereceğiz. Ben 2 saat kadar tutacağım. Sizin eğer vaktiniz varsa bir gece önceden koyabilirsiniz şekerini. O şekilde bekletebilirsiniz. Çünkü şeker kabağın suyunun çıkmasında yardımcı olacaktır. Hadi şimdi şekerini verelim. Evet, böyle hepsini işleyecek şekilde veriyoruz. Evet, şeker verme işlemini bitirdik. Şimdi tencerenin kapağını kapatıp 2 saat sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabaklarımız güzelce suyunu salmış. Şimdi tenceremizin kapağını kapatıp ocağımızın altını yakıyoruz. Evet, yaktık. Şimdi ben kontrollü bir şekilde yapacağım bu pişirme işlemini. Çünkü kabaklarım fırına süreceğim için kalın. Ara sıra kontrol ederek yumuşaklığına göre tenceremden çıkartıp daha sonradan fırına vereceğim. Kabağımızın altı kaynamaya başladı. Artık bu aşamadan sonra kısık ateşe alıyoruz ve bu şekilde bir yarım saat 45 dakika daha pişiriyoruz. Aşağı yukarı bir 20 dakika geçti. Şöyle tenceremi kapağını açıp bir kontrol etmek istiyorum. Evet, daha hafiften yumuşama var. Üst kısımlarda var ama altlarda daha çok hafif bir yumuşama var. Biraz daha bekleyeceğiz. Bunu her 10 dakikada bir, her 20 dakikada bir yaparsanız kontrollü bir şekilde gitmiş olursunuz. Evet, mis gibi kokular gelmeye başladı. Şöyle kontrolümüzü de yapıyoruz. Evet, tam istediğimiz kıvama gelmiş. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Şimdi borcamımıza aktaracağız bunu. Daha sonra da 180 derecede ısıttığımız fırınımızın içine koyacağız. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi kabaklarımızı yeşil yüzleri aşağı gelecek şekilde borcamımıza diziyoruz. Bu arada fırınımızda 180 derecede ısınıyor. Bunları da hızlı bir şekilde aktarıp daha sonradan fırınımıza koyacağız. Kabaklarım dizimi bitti. Şimdi üstüne şerbetlerini şöyle hepsinin yemesini sağlıyorum. Aynı zamanda da dibindeki şerbeti borcamın altına döküyorum. Çünkü suyumun ağdalaşmasını istiyorum. Birazdan fırınım yeterince sıcaklığa ulaştığında fırına göndereceğim. Evet, şimdi tatlımızı fırına yolluyoruz. Kabaklar istediğim kıvama geldi. Şimdi fırından çıkartacağım. Kabaklarımızı fırından çıkarttık. Şimdi tabaklayacağız. Sunumda görüşürüz. Evet, tatlımızı tamamladık. Şimdi Antalyalılar için tatlıda, kabak tatlısında olmazsa olmazı tahinini ekliyoruz. Şöyle hatta bir kaşık daha eklemek istiyorum. Ben de çok seviyorum tahinde. Oh. Hadi bir tane de sizin için. Ve son olarak cevizinizi verip tatlımızın tarifini burada sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Kendinize çok iyi bakın.